Genç bir kızım, henüz 14 yaşlarında. Yutkunmak zorunda kaldığım acılarla başladı benim hayatım. Bir göz oda, dört duvarında acı bir hatıra. İşte kardeşlerim Volkan ve Umutcan. Amansız hastalıkta kalır mı ki can? Küçükler henüz, bilmem kaç yaşındalar. İşte Eylül yeli, yine serin serin. Kucağımda bir feryat, ciğerimde tarifsiz bir acı. Ağlamak gözden yaş akması değilmiş, yeni anladım. Önce dudakların büzülür, yanakların çekilir. Elin ayağından çekilir, can canından çekilir. İşte babam, gözlerinde amansız bir telaş. Bilmez ki boşuna bu uğraş. Talaş kokusu sinmiş sinesine, tabutu elinden yavrusuna, yokluk ağır sınarcasına, yüreğine düşmüş harlı bir ataş. Döndü dünya, yıllar geçti, gözüm gönlünden geçti. Aralıkta bir yel daha esti, yanaklarımda bir kan çiçeği soldu geçti. Sönmüş dağımda patlayan bir volkan, bıçak kesmiş ağzımı aralığın ayazında, her gecenin karanlığında anamın ciğerine saplanıp geçti. Armağan olsun.